Evet, bugünkü stüdyo konuğum İstanbul Bakkallar Odası Başkan Adayı Sayın Tacettin Akdağ. Tabii biz yıllardır Tacettin Başkan'ı tanıyoruz, biliyoruz. Esnaf bakkalının sorunlarıyla, sıkıntılarıyla alakadar oluyor. Daha önce de bizim gazetemizde birkaç tane haberini yapmıştık. Ee, çok kısa bir süre sonra İstanbul Bakkallar Odası'nın seçimi olacak. Tacettin Başkanımız da buraya aday. Ee, bizim birkaç sorumuz olacak. Başkanımız cevaplayacak. Sayın Başkanım, bakkal gerçekten toplumun önemli bir değeri. Ben hatırlıyorum eskiden anneler bir yere gittiği zaman çocuğunu bıraktıkları, anahtarlarını bıraktıkları, işte eşim unuttu yirmi lira ver ben buraya gidip geleceğim akşam vereceğim tarzı. Yani bir nevi ailenin sigortası konumunda idi. Bakkal ne demek? Önce bunu anlatın, sonra sorularımız olacak efendim. Bakkal ne demek?
Bakkal demek mahallenin bekçisi demek. Bakkal demek kız alıp verilirken kendisine danışılan kişi demek. Bakkal demek mahallenin düzgününü, yanlışını, hırlısını, hırsızını, her şeyini bilen adam demek. Bakkal demek faizsiz banka demek. En önemlisi faizsiz bankacılık yapan demek.
Belgesiz, faizsiz sadece güven.
He, belge, evet, evet. Bakkal, e, dolayısıyla bakkallık, ben e, hani bugün bazı insanlar bakkalın yanından geçerken burunlarını kıvırıyorlar ya. Dönsünler annelerine babalarına sorsunlar. Bakkaldan alışveriş etmedikleri, veresiye yazdırmayan insan var mıdır bu ülkede? Bakkaldan veresiye almayan insan var mıdır?
Tabii.
Dolayısıyla mahallenin e, gülüdür bakkal.
Evet.
Mahallenin gülüdür. Çok önemli bir iştir bakkalcılık. Çünkü e,
Bizim top, toplumsal hayatımızda da gerçekten önemli bir yeri var.
gerçekten öyledir. Aslında e, sokaktaki her esnaf önemlidir. Bakkal tabii bu işin temel taşıdır.
Tabii çünkü temel gıda maddeleri satıyor.
He. Evet, evet, temel taşıdır.
Herkes oraya uğramak durumunda.
E, herkes oraya uğruyor. Mahallede e, herkese karşı e, sevgi, e, hoşgörüsü olan bir şey var, e, yapısı var. Yani iyi bir esnaf nedir dersen, iyi bir esnaf bakkal demektir.
Zaten büyük holdingler, şirketlerin temelinde de o vardır. Koç dahil.
Şimdi e, evet, temelde, bütün şeylerin temelinde o vardır.
Temelde bakkallık var Ankara'da.
E, şunu söyleyeyim, elimde bir video var, onu size eğer şey yaparsanız göstereceğim. Bir tane çocuk elinde üç tane düğmeyle bakkala gidiyor. Duruyor, düğmeleri masanın üzerine bırakıyor. Efendime söyleyeyim, bakkal bakıyor, üç tane düğme. Çocuk küçük, işaret ediyor. Yani bir şey istiyor, çikolata istiyor, bir şey istiyor. Bakkal bakıyor, çocuk böyle bakıyor, böyle. Bakkal o baktığı ürünü alıyor, veriyor.
Baktı ürünü.
O düğmelerde üç tane düğmeyi de alıyor bu tarafa, kasaya. O çocuk orada nasıl gülüyor biliyor musunuz? Yani bunu hangi işte yaşayabilirsiniz? Bu duyguyu. Ben mesela o videoyu izlerken gerçekten duygulandım çünkü aynısını ben de yapmışım. Bütün arkadaşlarım hayatımın içinde var.
Hayatında var.
Ama gelinen noktada şimdi bakkalı bütün bunların dışına iterek Toplumun e, sosyal yapısını, ekonomik dengesini sağlayan bu yapıyı yok etmek üzere bir şey var. E, bir yapılanma, yapılanma var.
Market zinciri.
Bunlara e, marketler zinciri diyorlar, bilmem ne zinciri diyorlar. Yani ben bunlara e, çete diyorum. Bunlar beşli.
Biraz ağır değil mi çete başkanım?
Evet.
Yani sonuçta sermayesini koymuş ortaya, daha büyük iş yapıyor.
Ya şöyle, şöyle sermayesini e, koymuş, şöyle söyleyeyim. Şimdi bakın bunlar e, şu anda en son biliyorsunuz Cumhurbaşkanı bile bu konuda bir isyan etti.
Evet.
Bir isyan noktasına geldi. Çünkü bunlar bu, bu zincir, zincir marketler herkesi bitiriyor.
Her şeyi satıyor. Arabadan züccac, züccaceciyi.
Tarladaki tarlada tarlada çiftçiyi bitiriyor. Köyde sütçüyü bitiriyor. Yani şöyle gidiyor, diyelim ki Adana'dan karpuz alacak, bütün karpuz tarlalarını kapatıyorlar.
Neden?
Rekabet ortamını ortadan kaldırıyor. O köylüyü orada bitiriyor. Sonra geliyor, aracı yok, rekabet yok, küçük esnafı bitiriyor. Sonra geliyor bunu pahalı satıyor, üretici, e, tüketiciyi bitiriyor son noktayı. Anlatabildim mi? Her şeyi tekel altına aldılar. Bu dünyanın hiçbir yerinde böyle bir şey yok. Bu çok yanlış bir şey. Yani ve bugün geldiğimiz noktada gördüğümüz şey şu. İnsanlar artık isyan noktasında. Bütün yaklaşık olarak yüze yakın iş kolunu hallediyorlar. Yani yok ediyorlar. Ee, sezon geliyor, sezon geliyor kırtasiye satıyor.
Peki başkanım, tan doğrudur.
Sezon
Benim oğlum da kırk aynısını söylüyor. Tane tane gidelim. Siz İstanbul Bakkallar Odası Kongresi'nde aday oldunuz, kazandınız.
Evet.
Ya da ben bakkalım, Taceddin Ağa'ya niye oy vereyim?
Evet. Çok güzel.
Tane tane gidelim, anlaşılsın.
Şimdi anladım. Şimdi bakın, e, biz yirmi iki yıldır bir yönetim anlayışı var. Ben odasının yirmi iki yıldır bir kere yapılanması çok kötü.
İstanbul Bakkallar Odası'nın
Sadece bir ilin bir ilçesine dayalı on bir tane yönetim var. İşte Türkiye seksen bir il, böyle bir demografik yapı var.
dokuz yüz küsur ilçe
Evet, bine yakın ilçesi var. Bir ilçeden oluşan bir yönetim var. yirmi iki yıldır sabit duruyor. Bu zor günlerde, pandemi geçirdik. Bu zor günlerde hakkımızı, hukukumuzu koruyacak hiçbir kelam etmediler. Bugüne kadar hiçbir ilçede hiçbir toplantı yapılmadı.
yirmi iki yıl boyunca
yirmi iki yıldır, evet. Bir, e, bir statiko, bir çark kurulmuş. E, bu, bu o kullandığı bir çark kurulmuş.
üç yüz beş yüz üyenin oyu kullandığı
E, o çarkı devam ettirip gidiyorlar. Şimdi bakkal niye bana oy versin? Yani bakkal bugün sahipsiz. Bakkalın sahibi yok. Mesela pandemide herkes iyi kötü bin lira, iki bin lira birçok insan aldı. üç milyon değer olan haklı minibüs ya da iki buçuk milyon değer olan taksi plakası pandemide para aldı. bin lira, iki bin lira neyse üç bin lira.
elli altmış lira sermayesi olan bakkal.
elli altmış lira bakkal alamadı. Çünkü sahibi yok.
Yani o da burada devreye girip bakkal esnafı korumalı görev.
O da o da bakkal esnafına çıkacak, e, kamuoyu oluşturacak, efendime söyleyeyim yetkiliye gidecek, ilgiliye gidecek, bakana, bakana gidecek, efendim yani gidecek de gidecek.
Basına gidecek, S T K'ya gidecek.
Şimdi hmm, hani bizim orada bir tabir vardı Anadolu'da, diyor ki ağlamayan çocuğa meme, mama ya da meme vermezler.
Mama. Evet.
Öyle değil mi yani? Siz ağlamanız lazım. Çıkacağım bir reel bir ağlama yani öyle yalandan bir ağlama değil.
Kaldı ki bir haksa dünya etkilenmiş, dünya etkilenmiş.
Reel, reel. Heh. Denmiş, herkes biliyor.
Tamam başkanım, ben şunu anladım.
Şimdi
Ben başkan olur isem üyelerimin hak ve hukuklarını arayacağım.
tabii onu arayacağım. Birinci şeyimiz şu olacak bakın. Bu zincir marketlerin, zincir marketlerle ilgili, bunlarla ilgili, bu çeteyle ilgili yasal düzenlemeler.
Tamam. Yıllardır şehir dışında olacak, merkezde olmayacak vesaire deniliyordu.
Heh, tabii olacak dendi bir. Sokak aralarına geldiler. Ee, ana, e, elek, tabii elektrikçiden züccaciye, züccaciyeden e, kırtasiyeye, kırtasiyeden aklınıza gelebilecek yaklaşık yüze, tabii yüze yakın, aynen öyle, yüze yakın iş kolunu mahvettiler.
Mini işte, mini mini falan filan kurdular. Toplumsal hayatı derinden etkileyen bir yapılanma.
Şimdi birinci önceliğimiz her türlü mücadele. Kanuni, hukuki, sokakta her türlü mücadeleyi vereceğiz. Anlatabiliyor muyum? Bu, bu esnafın sahipsiz olmadığını anlatacağız ve bu hakkımızda söke söke alacağız. Yani bu, bu düzen böyle gitmez. Bu düzen değişmeli. Bu düzen değişmeli.
Hı hı, mevcut düzen değişmeli.
Tabii bu düzen değişmeli. Bu düzen esnafı koruyan bir düzen değil. Küçük esnafı koruyan bir düzen değil. Mesela e, anayasa ihlal ediliyor.
Neden?
Anayasanın yüz yetmiş üçüncü maddesi, yüz yetmiş üç, anayasa yüz yetmiş üç diyor ki e, devlet küçük esnafı kollar, korur. Koruyor mu? Hayır. Kolluyor mu? Hayır.
Belki de meslek odaları hükümetin bu konuda baskı unsur olmadıkları için hiç kimse de sıkıntı yapmıyor yani.
Dolayısıyla
Soruna eğilmiyor.
aynen öyle. E şimdi sen elinde bir anayasa var.
Anayasa kitabı evet.
A- anayasa kitabı. Kardeşim burada yazıyor yani bu anayasa.
Bir hakkın varsa.
Biz, biz bizim hepimiz buraya bağlı değil miyiz bu anayasaya? Bu hakkımızı niye vermiyorsunuz? Demek lazım. Gitmek lazım.
Peki başkanım, mevcut yönetim böyle hiçbir şey girişimde bulunmamış bu süreçte, zor süreçte. Yani onlara da haksızlık yapmayalım.
Yok yok şöyle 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 söyleyeyim.
Siz bakkalsınız dolayısıyla
İşte siz de medyada, medyanın içindesiniz. Görmedik, duymadık. İsterseniz şöyle yapalım. Çıkalım sokağa rastgele üç tane, beş tane, on tane neyse sokakta bakkala uğrayalım, beraber soralım. Varım ben. Soralım bakalım ne diyorlar. Ya siz değil ki.
bütün bakkallar üye olmak zorunda mı odaya?
Kesinlikle. Ee, şunu soralım, diyelim ki bakkal arkadaşım, sevgili kardeşim, sen bu odayı o, haberdar mısın?
İstanbul Bakkallar Odası'ndan haberdar mısın?
Seni arayan, soran, gelen, giden oldum bir gün. Kaç senelik üyesin? on sene, on beş sene, yedi sene. Gördün mü? Tanıyor musun? Bir toplantı oldu mu? Hayır.
Anlatabildim mi? Yani bu,
Siz bunu değiştirecek misiniz? Kazanırsanız bakkallarla toplanacak mısınız?
şimdi bakın ben size bir şey, bakın size, bak tabii bizi tanıması yetmez.
Yani bakkal sizi tanıyacak mı o zaman?
Tabii tanıyacak. Bütün ilçelerde toplantılar yapacağız. Bir, tabii ayrı ayrı.
otuz dokuz ilçede ayrı ayrı.
İlçenin
Zeytinburnu bakkallarını burada topluyoruz.
topluyoruz. Ee, Zeytinburnu'na ilgili yerel sorunlarımız varsa ilgili belediye başkanı, A partisi, B partisi fark etmez, çağırıyoruz.
Rapor halinde.
Bütün sorunlarımızı, sıkıntılarımızı, taleplerimizi iletiyoruz.
Çok güzel olur.
Çöz, çözüm önerilerini bekliyoruz. Yapmıyorsa bir daha o belediye başkanına oy vermiyoruz. Örgütlü bir şekilde.
Evet.
Tamam mı? Başka bir şey söyledim, ne yapacaksınız? Şimdi bütün belediyeler e, vatandaşa nakit yardım yapar. Bayramlarda yapar, özel günlerde yapar vesaire.
İhtiyacı olan Sosyal Yardım Vakfı'nda kaydolan, evet.
İhtiyacı olanlar tabii sosyal değil mi? Ha, doğru mu? Yapar. Peki nereden nereden yapar? Gider, ismini vermeyeyim, o üç harflerin kartlarını verirler.
Doğru.
Şimdi ben o belediye başkanı kimse neredeyse soruyorum ona, soracağım.
Ha.
Diyeceğim ki arkadaşım, seni o üç harfler mi seçiyor, biz mi seçiyoruz? Seni üç harfler mi seçiyor?
Vereceğin kart bakkalda da geçerli olsun.
Hayır, bakkalda geçerli olacak. Yerel esnafta geçerli olacak. Yerel esnafta ya olmayacak sen olmayacak üç harflerde.
Üç harften geçerli olmayacak. Çok güzel bu, bakın.
Ha, üç harflerde geçerli olmayacak. Sen diyeceksin kardeşim sen bu kartı aldın, git istediğin.
Anlaştım, her mahalle beş tane bakkaldan alacaksın.
Hocam anlaştık. Tek tabii bak.
Kırtasiyede yaptıkları gibi.
Te, hayır anlaşmaya da gerek yok. Teknoloji diye bir şey var. Şimdi kartların üzerinde diyelim ki bir seri numarası var değil mi?
Tabii yüklenmiş yüz lira, elli lira neyse.
Neyse yüklemiş. Bana getirdiniz, ben bakkalım, kasabım, mahalle esnafıyım yani.
Ha?
Yerel bak, ben yerel diyorum. Bakkallar olsun yerel. Gelsin bakkal topladı. Kaç tane topladı? on tane. Ne? iki bin lira. beş bin lira, on bin lira neyse. Onu sistemden o seri numarasına göre girsin belediyenin ilgili birimine.
Birimine.
O da baksın bu tamam bu seriler burada, onu serileri oradan iptal etsin. Teknolojide bunlar var değil mi?
Tabii.
Hemen onun I B A N numarasına o iki bin, üç bin, beş bin lirayı atsın. Siz hepiniz, bütün belediyeler, sahipsizlik buradan geliyor. Bütün belediyeler, yani körler sağırlar birbirini alırlar. Bu milletten parayı alıyorsunuz, götürüyorsunuz, üç harflere veriyorsunuz.
Zaten onların imkanları var.
Ha, yani ha, sen, sen ha, demek ki işte burada ne geliyor?
İmkan olmayana vermek lazım. Olana niye veriyorsun?
Belki de bu belediye başkanlarına biz bunu söylediğimiz zaman biz oraya A, A ilçesinde, ben geçen gün ismini vermeyen bir belediye başkanımızla konuştum.
Daha mantıklı diyecekler.
Kendisine söyledim. Ya çok güzel olur dedi. Bize böyle bir şey söyleyen olmadı.
Bence mantıklı.
Anlatabildim mi? Ha. Ben oraya o esnafı A ilçesinde bin kişiyi topladım. Bir çay içtik. O belediye başkanı, kardeşim bunu yapıyor musun, yapmıyor musun?
Ki yapan zaten o parayı veriyor.
Tamam işte.
Kendi esnafı diyelim ki eşi, çocuğu faydalanacak diyecek ki başkan bize destek ol diyecek.
Tamam. Yapıyor musun? Hayır.
Arkadaşlar bu arkadaşımız yapmıyormuş. Bu üç harfleri destekliyor.
Bilginiz olsun.
Bilginiz olsun. Biz de <laughs> ona göre davranacağız.
Görevimizi yaptık.
Anlatabildim mi? Şimdi bu bir kere buradan bir açılım yapmak lazım bu işe.
Aslında olabilme imkanı çok yüksek.
Bak, bak, bak çok, çok da kolay. Başka bir şey söyleyeyim. Yani derdimizi çıkıp anlatamadık. Nedir bu? Ya bu zincir marketlerin çalışma saatleri geldi geliyor, marketler yasası, perakendeci yasası, bilmem ne yasası.
Başkanım çok boğuntuya gitmesin, tane tane anlaşılsın. Şimdi mevcut İstanbul Bakkallar Odası bize gelen bilgiye göre, ili söylemek istemiyorum, ilçede söylemek istemiyorum. Sevdiğimiz güzel bir ilimizde doğan bir kişi başkan, kendi ilçesinde on bir tane bakkal aldığı söyleniyor.
Evet. Evet.
Yani bu demografik yapıya ters değil mi? Yani bir tek o ilçede mi bakkal var?
Yani e,
Bin tane ilçede bakkal yok mu? seksen bin bakkal yok mu? Yani demografik dikkat etse.
ya bu bu bir kere
En azından bölgelere. Mesela yedi bölgemiz var. Her bir tane alsa.
ya şöyle tabii bu bir kere e, antidemokratik bir yapılanma bir.
Daha şık olmaz mı? Siz öyle yapacak mısınız?
Burası köy derneği değil. Yani bir köyden on tane yönetici olsun.
Olsa olur, evet.
Burası köy derneği değil. Burası İstanbul. yirmi milyonluk meydan.
İstanbul Bakkallar Odası.
Tabii, bakalım. Yani yirmi milyon, otuz milyon ve e, yirmi bin esnafa hitap eden bir kurum. Bu kurumu bir köy derneği gibi yönetemezsiniz.
En azından yedi bölgeden bir tane al. En az.
Tabii. Tabii bölgesel dağılım yaparsınız, demokratik dağılım yaparsınız, oradan yaparsınız.
Bakkal çok nereli varsa oradan yaparsın.
Anlatabildim mi? Ama e, hayır, ben nasılsa buradayım. Beni buradan kimse indiremez. Beni kimse yıkamaz. Heh.
Kendi köyümden on tane yazarım.
Yazarım, kafama göre de takılırım. Şimdi işte o kafana göre takılamayacaksın. Bu düzeni değiştireceğiz. Şimdi bakkal, bakkal yani bakkala sahipsiz olmadığını, onun da dertleriyle dertlenen, sorunlarıyla ilgilenen bir meslek odasının, bir odanın olduğunu görecek, hissedecek, yaşayacak.
Anlaşıldı başkanım.
Bir şey söyleyeyim, özür dilerim hocam.
Başkanım diğer bir soru.
Mesela bir hukuk birimi oluşturacağız. Bütün esnaf arkadaşlarımızın bir sorun olduğu zaman emniyette, başka bir şeyde, işte hırsızlıkta gece yirmi dört saat onun hizmetine gidecek avukat.
Bir avukatın tabii sorusuna cevap verecek.
Soruna cevap verecek. E, derdine şey yapacak. İşte mahkemelik mi oldu oraya gidecek. Ya danışman mı olacak? Neyse. Ne gerekiyor?
Parasını odanın verdiği, o da mağdur olmayacak, o da mağdur olmayacak.
O. Evet, ay, tabii. Ay, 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 aynen öyle. E, haftada bir kere gelsin orada danışsın, dilekçesini versin. Gecenin bir saatinde dükkanı soyulmuş, emniyete gidiyor. E, derdini anlatacak, belki anlatamıyor. Onun yanına hemen avukat gidecek. Diyecek ki kardeşim ben buradayım, bu adamın avukatı. Otomatik. Odanın avukatı o da.
Her ilçede bir avukatla anlaşacaksınız.
Evet tabii.
Temsilci olacak.
Çok, tabii, aynen öyle. Şimdi bakkal orada şunu hissedecek. Diyecek ha, demek ki benim bir odam varmış.
Tabii.
Şimdi bu perakendeci yasası, marketler yasası, zincirler bilmem ne yasası bir sürü yirmi yirmi tabii yirmi yıldır böyle bir şey söylenip duruyor.
Demografi, ortada demokrasi.
Ee, ama artık sokakların içi bile ihlal edildi. Biliyorsunuz bu üç harflerle.
Peki başkanım o üç harfi anladık.
Şimdi bunu bunu biz biz şunu yapacağız. Biz şunu yapacağız. Biz ilgili yönetim, devlete, devletin kapısına dayanacağız.
Hı hı.
Kim ilgileniyor?
Demokrat yapılır.
Diyeceğiz ki efendim bakan mı? Cumhurbaşkanımız mı? İşte kimse. Bu konuda düzenleme istiyoruz.
Ticaret Bakanı mı?
Ticaret, Ticaret Bakanlığı ilgileniyor da.
Zaten sürekli söylüyorlar.
Ha, evet. Söylüyorsunuz, bunu bekliyoruz. O meclise gideceğim. Muhalefetiyle, iktidarıyla. O meclisin önünde gerekirse kendimi kilitleyeceğim. Bu yasayı çıkartacağız oradan.
Tabii.
Anlatabildim mi? Yani bu yasa çıkacak.
Peki başkanım, ülkede diyelim ki siyasi partiler seçime giriyor.
Bizim başkanlığımızda bu yasa çıkacak.
Aylar önce de seçmen listeleri onlara sunuluyor. T C numarasıyla, sandığıyla vesaire.
Evet.
Siz de netice itibariyle küçük bir ilçe değil ki işte bakkalları tanıyorum gider görüşürüm diyemezsiniz.
Evet.
Burası İstanbul. on altı milyon nüfusu, otuz dokuz ilçesi var.
Evet.
Yani adaylara üye listesinin aylar önceden verilmesi gerekmez mi? Burada haksızlık yapıldığını düşünüyorum. Ee, bu konuda neler söyleyeceksiniz? Mesela bir adaysınız, listenin elinde olması lazım.
Şimdi, evet.
Pendik'te kaç tane bakkal var? Nasıl ulaşacağım?
Evet.
Nasıl anlatacağım kendimi? Bu güzel fikri nasıl anlatacağım?
Şimdi, şimdi e, çok önemli bir konuya temas ettiniz. Tabii İstanbul genelinde böyle bir e, yapıya aday olmak ve eline listenin ulaşmaması kabul edilebilir bir şey değil.
Bence hukuki hakları kullanmak da demokratik çünkü yönetici.
Kabul edilebilir. Hukuki. Şimdi efendim, e, şimdi e, bu ne demektir? Seçim yapmıyorum demektir. Yani İstanbul genelinde
Ama şu an seçim kanunlarında, yasalarında bunun bir hak hukuku var. Gerekli yargıya başvurarak ben adayım, listeyi alamıyorum, bu yönetim görevini yapmıyor, seç, demokrasi seçimi engelliyor.
vardır.
Bir şikayete bulunmak gerekmez mi?
Şimdi e, yani e, ben ilgili bütün yerlere gittim. Öyle söyleyeyim. E, hatta mahkemeye gideceğim. Bu konuyla ilgili mahkemeye gideceğim.
Tabii.
Çünkü benim en doğal hakkımdır bu listeyi almak, bu insanlara ulaşmak.
Evet.
Yani bana liste vermiyorsun. Bu demek ki statükoyu koruyorum. E, seçime gerek yok.
Tabii.
Seçime gerek yok. Ben muhtar olacağım. Ama mahalledeki hiç kimseyle benim bilgisi ben yok elimde.
Seçmen listesi yok.
Böyle bir şey olabilir mi? Ya bu dünyanın neresinde var? Bu çok antidemokratik bir uygulamadır. Türkiye iyisiyle kötüsüyle demokratik bir ülkedir.
Tabii ki.
Benim yurttaşlık hakkım var. Aday olma hakkım olduğu gibi bu listeye ulaşma hakkım da var. Bu bana verilmelidir.
Tabii.
Verilmediği zaman işte hukuk yoluyla da hakkımı arayacağım.
Başkanım ben ticaret odası üyesiyim. Meslek komiteme gidiyorum. Diyorum ki işte diyor ki senin meslek yirmi bin üye var. on beş bin lira işte beş yüz lira yatıracaksın, liste alacaksın. O da diyor ki yirmi bin tane liste kağıt parası yüz lira üç lira yatır listeyi verir size.
Tamam.
Yani ben vermiyorum liste, bu çok yanlış bir şey.
Evet.
Yani biz bunun üstüne bence haber olup biz de gidelim.
Bunu bak tabii biz e, oda da vermiyor. Bizim bağlı olduğumuz e, sicil müdürlüğü de vermiyor. Sicil müdürlüğünün bağlı olduğu bakanlık da vermiyor.
Bir gerekçe sunuyorlar böyle başkanım.
Bu şey kişisel bilgilerin korunmasıyla ilgili ama ben oranın üyesiyim.
Kişisel bilgileri konu.
Bu benim hakkım.
Tabii canım, T C'yi vermez, adresi verir, bunu verir yani şu an bilgisi öyle bir şey ola o zaman seçmenli bir partiye vermesinler.
Yani.
Partiler alıyorsa bütün seçmenin sandık sandık, ev ev, adres adres.
Hocam bu daha önceden veriliyordu. Bu aşağı yukarı ne oldu söyleyeyim size. Bir on yıl oldu böyle bir düzenleme yaptılar. Şimdi ben açık söyleyeyim bunu. Şu anda meclise bildiğim kadarıyla bir torba yasası gelecek.
Evet.
Bildiğim kadarıyla. Ee, bu torba yasayla bunun konulması için mücadele ediyorum.
Hem e, muhalefete söylüyorum, hem iktidara söylüyorum. Bildiğim insanlara. Bu torba yasaya bunu koymuş.
Peki başkanım öyle bir yasa ben olabileceğini zannetmiyorum. Nasıl ulaşacaksınız? İstanbul'da siz bakkalını Zeytinburnu'nda Pendik'te bakkal nasıl ulaşacaksınız?
İşte onu diyorum ben de.
Yani olamaz. Yani bence bunun bir belli süresi vardı işte üç ay kala biz bu listeye
Olamaz. Ha. Yok işte ben de onu söyledim. E, Şimdi e, dedim ki üç ay kala İstanbul genelinde kim nereye aday olmak istiyorsa o kişi o, o, neydi onun bir, bir çerçevesi vardır.
ücretini yatırarak liste ücretini
O kanuni bir çerçeve vardı. O çerçeveye göre ücretse ücret, başkası bunu alabilmeli.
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 Yani bu bence seçim değil, demokrasi değil, tamamen orman yasası kanunu.
Bu evet. Evet. Evet.
Ben bir kuruma aday olacağım. Ben bakın radyo, televizyon meslek komitesine üye ticaret odasından. Seçim satım mahilline girdiği zaman gidiyorsun, sicil numaranı veriyorsun. Diyor ki tamam burada diyor üç bin üye var diyor, elli sayfa yapıyor. iki yüz lira yatırman lazım diyor. Yatırıyorsun, alıyorsun. Yani İstanbul Bakkallar Odası'nın yirmi bin tane üyesi var ve bakkal ada, odaya aday olacak, liste alamayacak. Yani ben mevcut başkanı arayacağım, böyle bir şeyin olup olmadığını soracağım, merak ettim.
Tabii.
Bence çok antidemokratik.
Ee, tabii mevcut başkana da sorabilirsiniz. İlgili bakanlığımıza da sorabilirsiniz. Bu yani böyle bir adaletsizlik olamaz yani. Bu korkunç bir adaletsizlik ama e, her şeye rağmen tabii bu olacak. Ama olmadı. Bütün bunlara rağmen ben e, çizmelerimi giydim. Bu çünkü ben bakkal ekmeğiyle büyüdüm.
Evet.
on iki yaşından beri ben bu işin içindeyim. Baba mesleğidir. E, yetmiş yediden beri ben belli bir yaşa geldim. E, mesleki birikimim var. Bu sorunları çözecek altyapım var. E, borcumu ödeyeceğim aynı zamanda. O yediğim ekmeğin karşılığını dönüp ödemek istiyorum. Yani esas amacım bu. Yani bu insanların sahipsiz olmadığını, bu o, insanların e, bir sahibinin olabileceğini, bu odanın güçlü bir oda olduğunu, mesela bu taksi odası görüyorsunuz değil mi? Doğru yanlış falan bak ne yapıyor.
Evet.
Şimdi odalar güçlüdür ama kamuoyu oluşturuyor.
Bir kamuoyu oluşturuyor.
En büyük kamuoyunu biz oluşturabiliriz. Çünkü bizim her sokakta adresimiz var. Kimse bizden güçlü değil. Bu anlamda o üç harfler de bizden güçlü değil. Zeytinburnu'nda diyelim ki elli tane üç harfli varsa altı yüz tane şey var. Bakkal var.
Bakkal var.
Esenyurt'ta elli tane üç harfli varsa bin tane bakkal var. Bakkal var. Bir de başka bir şey söyleyeyim hocam. Şimdi bakkalları konuşuyoruz. Bir de tekel bayileri var.
Onlar da mı daha odaya dahil?
Tabii odaya dahil. Ya onlar açısından da şöyle bir şey söyleyeyim. Yani böyle bir adaletsizlik, böyle bir haksızlık olamaz. Akşam saat ondan sonra e, alkol satışı yapamıyor.
Zaten ondan sonra oluyor o iş.
Evet. Peki bunun e, bir e, mantığı var mı? Bir gerekçesi var mıdır? Sen bunu ondan sonra niye sattırmıyorsun? Saat on ikiye kadar, ikiye kadar, hatta dörde beşe kadar olan yerler var.
Ruhsatlar, turizm belgeli yerler var. Efendim açık alkol her yerde.
O her yerde mi geçerli? O yasa.
Açık açık alkol satan yerler var. Anlatabildim mi? Ee, onların hepsinde saat dörde kadar, beşe kadar neyse ruhsatlarına göre var. Kapalı satan adam satmıyor. Sen, siz geldiniz hocam. Dediniz ki bana orada işte iki sigara ver. Bir kuru...
İsim söylemeyelim, bir, bir şeyler.
Yok hayır pardon hayır, pardon. Şunu ver, şunu ver, bir de şundan ver. Onu veremem. Yok.
Yasa var.
Bu dükkan açık. E, hukuk, komşuluk ilişkisi var. Müşteri, esnaf ilişkisi var.
Yasa var diye veremem.
Yasa var diye veremem. Verince ne olacak? Söyleyeyim onu da. Verin de, verince de kırk bin lira ile dört yüz bin lira arasında ceza kesiliyor. Alt limit kırk, üst limit.
Nasıl çıkacak altından?
Şimdi burada da bir adaletsizlik var. Bu e, alt limit, üst limit. kırk bin, dört yüz bin. Bunu neye göre belirleyeceksiniz? Rengine göre mi? Duruşuna göre mi? Dükkanın büyüklüğüne göre mi? Neye göre bu rakamı ceza kesilecek?
Orada da adalet yok.
Ya onu neye göre bu cezayı keseceksin? Bana bir söyle yani kırk bin ile dört yüz bin. Ya zaten kırk bin lira sermayesi yok adamın. Kesilen arkadaşlarımız oldu çok. Bu konuda kesilenler oldu, intihar edenler oldu, bir sürü sıkıntı yaşayanlar oldu, yaşayanlar oldu. Şimdi böyle bir şey olabilir mi ya? Sebep ne? Ya bir, bir Allah'ın kulu çıksın desin ki ya bunun bir mantığı var.
Başkanım, ben konuştuğumuzu özetleyeyim. TACEDDİN AKDAĞ olarak İstanbul Bakkallar Odası'nda seçimi kazanırsam öncelikle marketler yasası üzerine çalışacağım. Odaya demokrasi getireceğim. Tek ilçede on bir tane yönetim kurulu üyesi olmayacak. İlçe ilçe toplantı yapacağım. Bakkal esnafı yöneticisini tanıyacak. Hukuki destek vereceğim. Ve ben de liste verilmemesine rağmen İstanbul Bakkallar Odası'na güçlü bir aday seçimi kazanacağım dediniz.
Evet.
Bir özetleyeyim, bitirelim. Çok fazla uzun oldu mu insanlar izlemiyor.
Şimdi bir bir ha, bir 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 şey var.
Son sözlerinizi alalım. Mikrofona kamera konuşuyor lütfen. Bana esnafa seslenir, kamera sizin.
Şöyle esnafa seslenince önce şey diyor. Bekle kar altında diyor buğday tanesi.
Evet.
Gene onun sularıyla yeşereceksin. Dört yanını sarsa börtlü böcek, toprağa sıkı sarıl, baş edeceksin. Biz baş edeceğiz yani. Aynı o buğday tanesi gibi çıktık. Allah'ın izniyle tarla olacağız, başak olacağız, üreteceğiz. Birincisi bu. İkincisi buradan bütün esnaf arkadaşlarıma, bizi izleyen, dinleyen arkadaşlar, ha, izleyen, dinleyen arkadaşlarıma söylüyorum.
Bence kamera sizin daha iyi. Evet.
Ha, bakkal esnafı tabii, tekel bayilerine.
Bakkal esnafına ve tekel bayilerine.
Gelin mesleğinize sahip çıkın. Duyarsız kalmayın. Biz bir olursak iri oluruz, diri oluruz ve bütün sorunların üstesinden geliriz. Yılmayın, yorulmayın. Zaten onu istiyorlar bizden. Diyorlar ki yani bıksınlar, bıraksınlar, gitsinler. Hayır, bizim aşımız, işimiz, ekmeğimiz orası. Biz bakkalız, biz tekel bayisiyiz. Anlatabiliyor muyum? Biz esnafız. Esnafın olmadığı yerde hayat yoktur. Güzellik yoktur. İsterseniz rezidansta oturun, trilyonluk dairelerde oturun. Hiçbir anlamı yoktur. Sokağın rengidir esnaf. Bakkal sokağın rengidir, neşesidir, heyecanıdır, aşkıdır, sevdasıdır. Bende bu aşk, bu sevda var. Ben bu insanlara e, önderlik etmek için, yarenlik etmek için, yan, e, yoldaşlık etmek için bu yola çıktım. Hem desteklerini bekliyorum, hem de şunu istiyorum. Gelin, gelin bu davaya sahip çıkın. Bu bizim ekmeğimiz. Ekmeğimize sahip çıkalım diyorum. E, herkese sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Bol bereketli kazançlar diliyorum. İnşallah Ocak ayında seçimlerimiz olacak. Seçimlerde de sandığa gelin. Bir oy seçimi kazandırır, bir oy kaybeder. Mesleğinize sahip çıkın. Bana sahip çıkın demiyorum illa ki. Mesleğinize sahip çıkın, kendinize sahip çıkın. Yoksa hepimiz yok olup gideceğiz.
Evet, başkanım diyor ki oda senin, irade senin.
Bu duygularla
Seçime gel, mesleğine sahip çık. Biz de bütün bakkal ve tekel bayilerini Ocak ayında yapılacak oda seçimine katılmaya davet ediyoruz. İnşallah hak eden aday kazanır. Hoşça kalın, dostça kalın. Kapat.